Her gün beş vakit namazda yirmi bir kade yapıyoruz. İlk iki rekattan sonra yapılan oturuşa kade-i ula deniyor. Son oturuşa kade-i ehire deniliyor. İlk oturuş, son oturuş. Burada e, Ettehiyyatı okuyoruz. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibatu. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Her türlü hürmet, salavat ve bütün iyilikler Allah'a mahsustur. Ey Nebi, Allah'ın selam, rahmet ve bereket senin üzerine olsun. Selam bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Şehadet ederim ki Allah birdir ve yine şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Şehadet ederim demek, gözümle görmüş gibi bilir ve inanırım ki demektir. Allahu Teala'dan başka ibadete layık hak ilah yoktur. O tektir, ibadete müstahak olan yegane varlıktır. Ve yine Muhammed Aleyhisselam da Allahu Teala'nın hem kulu hem de Resulüdür. Efendim namazda Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyor namaz kılan kişi. Bu Allah'ın selamı bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun demek. Darülfünun müderrislerinden Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri namaz kılanlar kılmayanlardan ahirette davacı olacaklar ve siz bizi niçin bu duadan mahrum bıraktınız diyeceklermiş efendim. E, namaz kılan her kişi Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyor ya, selam bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. E, namaz kılmayan bu duayı okumamış oluyor. Dolayısıyla da Müslümanlara dua etmemiş oluyor. Hatta namaz kılanların bu dualarının namaz kılmayanlara da faydası olmuyor. Çünkü burada Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyoruz. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. E, namaz kılmayan salih olma vasfını kaybediyor. Namaz kılmayan Müslümana fasık Müslüman deniliyor. <clears throat> O bakımdan bu duanın onlara faydası olmuyor efendim.